Tekrar eve dönüyorum öğle yemeğine doğru. Ondan sonra yatalak annem babamı dövüyorum.
Bir muz da oradan.
Bu dur orada dur.
Ne?
Bunu niye yapıyorsun mesela?
<laughs> Ne?
Yani
Abi
sana kötü mü
Oğlum sen mi yaptın?
İşte yalan söylüyor ya.
davranıyorlar ki yatalaklar yani.
Yalan söylüyor ya.
alışkanlık.
Yalan
Alışkanlık.
Sana
Kim böyle bir şey öğretti sana?
nasıl böyle bir alışkanlık kazandın?
Şimdi benim babam yatalak annemi dövüyordu hep.
Hı hı.
He. Hı hı, tamam.
Ondan sonra onda bende alışkanlık kaldı. Ondan sonra kendisi de yatalak oldu. Şimdi ben de alışkanlık ikisini birden dövüyorum.
Nesilden nesile aktarım böyle bir şey herhalde.
Neyse ki senden küçük kardeşim tatlı.
Senin bizden istediğin bir şey var mı? Yok, getirelim.
Gelirken bir iki tane tencere alın, bir değişiklik olsun. Anneme tencereyle vurayım.
Bir an şey diyecek sandım ya. Annemin tenceresi olsun mutlu olur kadın diyecek sandım ki.
Yok oğlum, gerçekten bu çocuğun psikolojik sıkıntıları var.
O yüzden görmek istiyorum o evi, biliyor musun?
Ciddi söylüyorum. Amına koyayım, evin neyini göreceğim? Belki anasını babası öldürdü bu ipne.
Ee,
Ben katil miyim? Ben polis olacağım.
Haberi yok.